Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazım. Bugün sizlere İzmir Çeşme'de bulunan Delikli Koy'dan bahsedeceğim. Delikli Koy Çeşme'ye on beş kilometre mesafede ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar sürüyor. İzmir'e ise seksen beş kilometre mesafede. İzmir'den ise bir bir buçuk saat arasında buraya gelebiliyorsunuz. Delikli Koy'a kadar yol tamamıyla asfalt. Sadece son kısmında yol birazcık daralıyor. Delikli Koy'a ulaştıktan sonra e, aracınızı tepede bir yerde bırakıp aşağıya doğru yürümeniz gerekiyor. İster bu e, sol tarafı, isterseniz sağ tarafı tercih edebilirsiniz. Sağ tarafa iniş birazcık daha zor gibi ama bu taraf daha güzel geldi bize. Onun için buraya indik. Elimizde bebekle inebildik ama biraz tehlikeli olduğunu söylemem gerek. Bu koya ismini veren e, o kayalık da tam şu karşıda. Şu gördüğünüz uçtaki kayalık. Bu kayanın arasındaki delik bu koya ismini vermiş. Bazı araçlar koyun soldaki kısmına e, aşağıya kadar inebilmişler. Ama yolda e, birkaç tane kuma saplanan arabada gördüm. Eğer buraya inmeyi düşünüyorsanız biraz riskli olduğunu söylemem gerek. Herhangi bir otopark ücreti veya giriş ücreti yok. Koyun iki tarafında da bolca çadır var. Anlaşılan kampçılar konaklama için burayı çok tercih ediyor. Koyun ister sağ tarafını ister sol tarafını tercih edin. İstediğiniz gibi yüzerek e, koyun tamamını dolaşabilirsiniz. Koyun en kötü tarafı elinizde eşyalarla buradan inme zorunluluğu. Delikli koyda su gerçekten çok temiz e, ve çok soğuk da değil. Biraz önce bahsettiğim e, bu koya adını veren kayalık işte burası.
Delikli Koy'da e, bu kayaların yapısı ve su altındaki canlı çeşitliliği gerçekten çok güzel. Kesinlikle görmeye değer. Fotoğraf çekilmek için kayanın genelde diğer tarafını tercih ediyorlar. Ama biz bu taraftaki denizi daha çok sevdik. Koyda duş veya tuvalet yok ama çadırınızla gece konaklayabiliyorsunuz. Ee, daha önce kalan kişilerle konuştum. Herhangi bir sorun yaşamamışlar. Delikli Koy ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sence bu konu bu kadar önemli mi? Bu ne endişe, bu ne telaş böyle?